Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyunda bugün sizle Minecraft oynuyoruz. Hunger Games Cennet 7'de. Şimdi elmas bulduk. Ha neyse, elmas bir boğa yaramayacak da. Ha neyse şimdi. Lan elmas. Ananı sikeyim, elmas almış. Ha neyse. Ne olan bizim değil. Şimdi var diyor. Bir şey yazdı da. Bas ya bas git. Guardian yok. Ama sikeyim. Ha neyse, başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada benim videoma abone kalktı. 33 abone oldu. Ya şaka yaptım, hiç abonem yok. Bir boğum yok. Abone olun. Abone olun ya, bir abonem yok. Videolara ama bakıyorsunuz. Yani eğer GTA 5, yani GTA 5 diyorum, vallahi diyorum, çekeceğim. Yani GTA 5'i ne olur isterseniz hem premium hesabı da vereceğim Minecraft kazanan kişiye, eğer en çok videoma abone olursa ya da güzel mesela bütün videolarıma paylaşırsa, herkese böyle böyle ne bileyim verirse çok sevinirim. Ne olur arkadaşlar abone olun. Yani ne olur, artık kaçıncı kere söylüyorum bunu size ama abone hiç yok. Artık ben de bıktım, arkadaşım da söylüyor. Yani arkadaşım var söylüyor, video çekemiyor. Ya ne olur söyle, ispatlayın ona video çekemiyorum, video çekebiliyorum diye. Ne olur arkadaşlar bana yardım, sizin bana yardım, daha doğrusu benim size yardımım gerek. Yani ben size, yani sizin bana yardımınız gerek. Ne olur arkadaşlar yardım edin bana. Şu bir adamı bu yerde de ona da ispatlamak istiyorum ki ben de video çekebiliyorum. Onun da kanalı, onun kanalının adı. Bir dakika, bir dakika. Kanalın adını bilmiyorum ama kanalı var diye duydum. Ya ne olur eğer videoların gelmesini istiyorsanız, Deathlon mesela, öyle bir şey, öyle videoların gelmesini istiyorsanız ne olur abone olun, ne olur. Çok büyük ricam bu sizden. Abone olursanız sevinirim. Yine iyi oyunlar. Şurada da adam buldum. Allah belanı. Sus. Yine öldürdüm. Aa, bu olmuş benim. Kendi.
Salak beni öldürebilirdi. Hiç öldürmedi. Şimdi VP Pro map'ten ayrıldı. Salaklar. 6 kişi kaldık. İnşallah alırız bu eli. Maç yani. Arkadaşlar Sticker Superstar da gelecek. Hitman Absolution da gelecek. FIFA 2005 gelecek. En önemlisi FIFA 2005 istemişsiniz. Kaç kere insanlar bana yorum attı yani. FIFA 2005 çekersen abone oluruz diye. Yani ben de çekeceğim. Yani çekmeyi de düşünüyordum. Zaten bilgisayarımda var hemen oyun. Yani şimdi de çekebilirim oyunu. Ama Minecraft oynamam daha geliyor. Her neyse chest. Nah. Yani bu kadar boşuna girmişiz. O deathmatch. Deathmatch. Başlama. Son anda. Bir kılıç bulamadık ama balta bulduk. Yuh yani. Allah seni ananı sikeyim. Abi bak beni öldürme. Öldürme ya. Diamond kılıcı vardı zaten. Kazanacağı belliydi. İyi günler. Arkadaşlar burada da videomu bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Burger race, race, very, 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 very. Oh, just test ve
Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün <coughs> Agar ile karşınızdayım gençler. Agar.io siteyi görüyorsunuz şu tepede. Oyun bu aralar çok popüler, aşırı popüler. Ve önümüzdeki haftada kurtarma sınavlarına girmek zorunda kalmazsam bitiyor okul benim için. Oo, kırmızı mıyım ben? Kırmızıyım değil mi ben? En kalabalık biziz. Çok iyi abi. Lan bildiğin kucağına oturdum herifin. Niye kasıyorsun abi? Bandicam bozulmuş abi beyler. Abi diyorum abi. Bana bir şey ver lan. Şşş. Bana parça ver. W W. Vermiyor. <laughs> Kasıyor bildiğin abi. Bu ne saçmalık ya. Tarayıcı oyunu kasar mı lan? Bandicam'la videolar çekmeyeceğim bundan sonra. Fraps'a geçmek için. Ama o da ekran görüntüsü almıyor. Yani masaüstü çekmiyor. Yani bu neyin kafası serisi biter o zaman da. Güzel olmaz.
Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bora'yla
Sizlerle Minecraft'ta devam oynuyoruz. Oynuyorlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ana. Oynuyorlar herkese. Yanımda
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte GTA 4 oynuyoruz. Tadımlık oynuyoruz tabii ki de. Bir günlüğüne yanımda Çağrı var. Selam Çağrı.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün dediği gibi GTA 4 oynuyoruz.
Çeşitli modlar var arkadaşlar. Size bir tanesini göstereyim. Normalde bu GTA 4'te olmayan bir şey arkadaşlar. GTA 5'te şu anda var ama GTA 4'te bu içten görünüm diye bir şey yok. Şu şeylerden de göründüğü gibi radyo yerlerinden şuradan bakabilirsiniz şöyle. Oralardan belli, parmaklardan belli yani. Çeşitli modlar var dediğim gibi. Arkadaşlar şu anda o inanılmaz bir şey oldu. Bilgisayarıma indirdim GTA 4'ü ve hiç kasmıyor. Sadece bugünlüğüne indirdim. Yani video çektikten sonra sileceğim. Çağrı da bizim